Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun zamandan beri video atmadık, dedik bir video atalım. Yavrularımızı bir uçuralım. Hadi bakalım. Bir tanesi bakın. Sık taklaya girecek. Bu uçmaya niyet yok arkadaşlar. Bu sık taklaya girecek. Yapacak bir şey yok. Bak. Üç takla vura vura gidiyor. Kaybolsun, öyle bir şey olmaz. Sıkıntı yok. O taman indi. Nerede şimdi bizimkiler? Bakın burada yukarıda çalışıyorlar. Ne tarafta kuşlar? Bakın. Şöyle yakınlaştırayım size. Kuşlar bayağı yukarı attılar arkadaşlar. Üç tanesi. Şu anda Topkapı taraflarında uçuyorlar arkadaşlar. Orası Topkapı tarafı. Sabinimiz burada. Yavaş yavaş kafayı kaldırmışlar. Yukarı bitirmeleri lazım. Şu anda yukarıda arkadaşlar bu kuşlar oynuyor. Çünkü yavaş yavaş aşağı çökmesi için yukarıyı bitirmesi lazım. Havada yukarıda dörtlü, beşli, altılı oynuyorlar yani kuşlar. Bilmiyorum görebiliyor musunuz bakın. Zaten şimdi bu dört tane uçuracağım. Öbürünü başka gruba atacağım arkadaşlar. Çünkü o kuş bunlarla ayak uyduramaz. Sık takladı o. Kuyrukların ortasını da çektim ama gene de fayda etmedi. Yapacak bir şey yok. Bakın şu anda üçü yan yana, Sabine ayrı. Görüyor musunuz bilemiyorum. İyi, yukarı atmaları güzel. Kuşlar ne olacak? Bu sefer aşağı çabuk çökecek. Şöyle biraz daha yaklaştırayım, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bakın.
Bilmiyorum ne kadar görünüyor. Üç tanesi yan yana. Sabuni dediğim gibi Sabuni hiç bunlarla uçmuyor artık. Sabuni'yi teke bırakacağız arkadaşlar. Bakın Sabuni altta tek başına geziyor. Sabuni'nin üstünde kuşlar. Bakın Sabuni'yi. Sabuni tek başına bakın. Üçü yukarıda iyi çalışıyor kuşlar. İyi de yükseltiyor. Geçenlerde vallahi gökyüzünde kaybettim arkadaşlar kuşları. Yemin ediyorum kuşlar gökyüzünde kayboldu. Yani bulutun içinde kayboldu. Öyle bir yükseğe attı. Dedim atmaca gelirse bunların hiç şansı yok. İşte ben de ne yapıyorum? Sabahları uçuruyorum arkadaşlar. Sabah erken uçuruyorum. Ha, riskimiz var mı? Tabii gündüze göre benim riskim biraz daha az arkadaşlar. Çünkü atmaca yani sabahları erken çıkmıyor. Bakın ikisi nasıl çalışıyordu yukarıda, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama kuşlar yukarıda iyi çalışıyorlar. Ben bunu akşam saatine uçursam atmaca kesin alır arkadaşlar. Çünkü kuşlar taklada yani. Taklada olduğu için atmaca gelir aniden tak yakalar kuşlar. Bakın Sabuni'ye bakın. Sabuni de burada tek başına uçuyor. Şöyle biraz uzaklaştırayım yani. Sabuni bunlarla uçmuyor. Bakın Sabuni tek başına geziyor. Dediğim gibi bir tanesi burada, bir tanesi burada, öbürü nerede? Öbürünü göremiyorum. Aa, öbürü de burada arkadaşlar. Bakın beyaz bulutun tam hizasında. Kuşlar iyi çalışıyor. Yukarıya atıyorlar. Dediğim gibi İnşallah sonlarını görürüz bu kuşların. Bak nereye gitti? Uuu. Kuş nereye gitti biliyor musunuz arkadaşlar? Mavinin bir tanesi. Vallahi yani Fatih taraflarına gitti. Bak o bölge Fatih bölgesi. Şu taraf Topkapı. Bakın kuşlar şimdi bu tarafta. Bakın yukarıda nasıl çalışıyor kuşlar. Aferin, aferin. Sabunimiz nerede? Sabuni yok. Piyasada yok. Aa, sabun, bir tanesi burada. Sabuni altı inmiş. Bakın sabun aşağıda. Bir tanesi geliyor arkadaşlar. Sabuni'ye bakın burada. Sabuni burada. Bak. Sabuni'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Yavaş yavaş yoklamaya da başladı bu. Üç tanesi burada. Kuşlar dediğim gibi yukarı atması lazım.
Bak Sabine. Bir tane mavimiz şimdi çatıda arkadaşlar. O kuş sertte. Sık taklaya girmiş. Bu benim değil. Bu başkasının. Posta mı ne var? Bu bakın çatıda benim burada da kuş besleyen var. Bak yabani iniyor oraya. Belki de o posta, bilmiyorum yani. Belki de baska. Bir posta şeymiş, yabaniymiş. Yabaniler de oraya iniyor. Kümes açık bırakmış kardeşimiz. Geliyor, üç tanesi geliyor bizim. Bakın burada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kırlangıçlar olmasa daha güzel, net olacak arkadaşlar. Kırlangıçlar var, görüyorsunuz. Bak üç tane bizim burada uçuyor. Bak. Aferin aferin, güzel çalışıyorlar yukarıda. Yukarıyı bitirdikten sonra yavaş yavaş buraya da çökecek işte. Bak Sabini çökmeye başlamış. Dediğim gibi Sabini ya zaten bunlarla beraber uçmuyor. Sabini kendine ayırdı. Şu anda Sabini bakın tek başına bakın. Bak aşağıda. Onlar biraz daha yukarıda. Sabini geziyor. Kafasına göre takılıyor kuş. Oo. Oradan bir yavşak da kuş gösteriyor bizim kuşlara, yavrulara. Ne olacak abi? Esenler bölgesi değil mi amına koyayım? Kaçakçı dolu amına koyayım yerinde. Yeter ki havada bir tane kuşunuz olsun. Adam hiç şey yapmıyor. Yavru mavru fark etmiyor. Markalı kuş da yakalasa gömüyor yavşaklar. Allah belalarını versin bunlara. Aferin aferin. Yukarıda güzel çalışıyorlar. Şu anda bir tanesi burada bakın aşağı iniyor. O herhalde büyük bir ihtimal sinek mavi koyu olan. Bakın aşağıya çökmeye başladı kuşlarımız. Bakın. Yukarıda çalışıyorlar. Şimdi nerede? Üç tanesi de o tarafta. Bir tanesi gidiyor bakın. İki tanesi geliyor. O büyük bir ihtimal giden Sabine olabilir belki, bilmiyorum. Şimdi Sabine öyle gezimli, gezimli bir kuş. Bayağı geziyor ya.
Sabuni buradaymış. Ha, sabuni burada. Günahını aldık kuşun. Bakın yavaş yavaş dediğim gibi yavaş yavaş çekmeye başlıyor kuşlarımız. Acelemiz yok. Aa yavru hadi bakayım. Doğru. Oraya ineceği yer belli zaten. Doğru. Sağa sola atmayacak arkadaşlar. Eğer bir tanesi işte ki bazen hata yapıyor. Hangisi? Ön tepe mavi. Ön tepe mavi de hata yapıyor bazen. Karnı tok olduğu zamanlar. Bak, kuşlar yukarıda iyi çalışıyorlar. Ha, mavimiz de kalkmış. Fazla kalmayacağı belli zaten kuşun. Sık taklada. Bakın. Kuyrukların ortasını çektiğim halde aman aman orada bir tane kuşçu var. Kuşçunun oraya inmesin de. Gel gel gel. Ha, kuşçunun oraya inme, aman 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 inme. Orada bir tane yamyam var. Kuşları yakalayıp yakalayıp gömüyor yavşak. Bu kümesi demiyorum arkadaşlar. Bu öndeki kümesi demiyorum. Onun arkasında bir tane yavşak var. Ya kuşlar var ya oraya gidiyor ha. Oraya git, gitme lan, gel gel gel. Gel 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 gel. Şunu hafiften bir dürtelim şöyle. En azından burayı görsün. Orada çünkü çatıya inerse orada bir tane yamyam var. Yakalayacak kuşu gömecek biliyorum. Gel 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 gel. Bu bölgeye gelsin. Gel gel. Gel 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 gel. Kuş sık takladı dediğim gibi arkadaşlar. Kuyruklarını da çektim bakın o kuş. Bakın yavaş yavaş öbür kuşlarımız da. Aferin. Şimdi havada ne kaldı? İki tanesi kaldı bakın.
Sabunuyla büyük bir ihtimal sinekli şey açık sinekli mavi. Üçlü üçlü çevirmeye başladı yukarıda. on iki dakika olmuş arkadaşlar. on iki dakika. on iki dakikadan beri kuşlarımız havada. Dediğim gibi bak. Şu serte giren mavimiz yavrumuz. Bunlar iyi sık taklaya girmiyor. Bak o şey de çok güzel olacak. Hani öyle görünüyor. Şu, şu anda üstüne kalktı kuş. Bakın yüksekte güzel uçması falan çok güzel. Yani gezimli de kuşlar. Tabii bakalım ileride ne olacak. Sabunimiz havada. Kuşlar arkadaşlar inene kadar videoyu hiç şey yapmayacağım, kesmeyeceğim. Yavaş yavaş burayı da yoklamaya başlıyor bakın yavaş yavaş. Dediğim gibi. Hangisiymiş? O ön tepe mavi. Ön tepe mavi mi şeydi havada? Aa hayret. Bak sabuniye bak. Aferin lan. Yokladı gördünüz mü sesi bilmiyorum. <laughs> Allah. Bak mavimiz de geliyor. Aferin. Geçenlerde hata yaptı. Onu söyleyeyim yani. Kuş şu ileride dama düştü. Bak. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bak kaçtı dönüyor. dört beş dönmeye başladı yavaş yavaş. Sabunimiz. Bakın dediğim gibi yavaş yavaş kafayı da kaldırmaya başlıyor. Görüyorsunuz. Şimdi işte bu dönemler arkadaşlar bunları gündüz hani öğlenleri akşam falan uçursam atmaca kesin alır. Çünkü çok yükseğe atmaya başladılar. Yükseği bitirecek kuşlar. Ondan sonra yavaş yavaş buraya çökecek kuşlar. Sabunimiz geliyor bakın. Bakın yavaş yavaş dediğim gibi yavaş yavaş buraya çökecek bunlar işte. Aferin. Şimdi ne kaldı havada? Bir tane mavimiz kaldı. Evet, en son ön tepe mavi o. Büyük bir ihtimal. Ön tepe mavi indi mi? Bir dakika bakalım. Hangi mavi? Sinekli burada. Evet. Ön tepe mavi. Aferin. Hata yapan kuş. Geçenlerde şu karşıdaki dama düştü arkadaşlar. Şurada. Bakın şu dama düştü. Dediğim gibi bunu aç uçurmak lazım. Bunu öyle terbiye vermek lazım. Şimdi bunları ben iki gruba bile ayırabilirim yani. Bak yavaş yavaş yavaş. Aferin aferin. Gel gel gel.
Oraya gitme, oraya gitme. Bak işte oraya giderse orada hata yapıyor işte. Oraya iniyor arkadaşlar. Sonra ben ne yapayım? Kuşu buraya alayım. Çünkü dediğim gibi kuş hata yapmaya elverişli şu aralar. Gel aferin, aferin. Ön tepe mavi görüyorsunuz. İndi. Kuşumuz da indi. Aferin. Şimdi bunları ben ne yapacağım arkadaşlar? Hemen yerine alacağım. Şimdi bu işte dediğim gibi ne yapacaksınız? Kuşları aşkla terbiye edeceksiniz arkadaşlar. Ha, karınları tok. Dün çok güzel doyurdum. Ama en azından görmeniz açısından gel buraya, gel. Gel. Gel buraya. Bakın. Hemen kafesine gel. Gel. Gel buraya bak görüyorsunuz. Gel sen de. Üç tanesi burada besleniyor. Gel. Gel buraya. Gel. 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 Gel buraya. Gel. Aferin bakın. Dediğim gibi böyle kuşları terbiye edeceksiniz. Bunların yeri bura. Hiç uğraşmıyorum. Hemen ne yapıyorum? Kafeslerine tak kapatıyorum böyle. Bir de rüzgar yemesin diye naylon çektim arkadaşlar. Zaten kuşlar hasta eden rüzgardır. Kuşlar indikten sonra hemen kapatın böyle. Hiç rüzgar falan yemesin. Şimdi bak bazı üç kağıtçılar hemen yemin içine girmişler. Çünkü fırsatçı bunlar. Yani beş dakika, iki saniye kaybolma. iki saniye kaybolma yani şöyle bir yere git. Şimdi gel buraya gel gel inin şuraya. Gel gel gel. Sabuni nerede? Sabuni gel. Gel güzelim şuraya in bakayım. Şu insin şuraya Sabuni de. Gel gel gel. İn lan işte in ya. Gel gel Sabuni gel. Gel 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 gel. Şimdi şu bizim mavi ayna kuyruğumuzu da uçuralım arkadaşlar. Ama tabii şu Sabuni'yi alalım aşağıya. Sabuni gelsin şuraya. Gel gel kızım, gel. Gel buraya. Bunun da yeri bura arkadaşlar. Burayı açtık. Gel buraya. Gel bakayım. Gel. Alex'in kardeşi. Gel lan buraya. Gel. Gel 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 gel. Gel gel buraya. Gel. Bak arkadaşlar bura elimin koyduğum yer. Gel. Gel. Gel buraya kızım. Gel gel. Gel. Gel gel. Öbürleri yakarım. Gel buraya. Şuraya insin. Gel gel. İndikten sonra rüzgar yemesin arkadaşlar. Gel gel.
Gel kız. Gel kız. Gel Bediş gel. Çılgın Bediş. Gel buraya. Gel gel. Şu arkadaşlar yanık büyüyen yavru bana bir yerden geldi. Kuş çok büyük bir kuş. Onu söyleyeyim. Eğer hani dediğim gibi kuş tüyünü falan dizsin. Ondan sonra onu da kovalayacağız. Onu da inşallah yani harbiden seyredebiliriz o kuşu. Yani çok büyük paralar alınmış bir kuşun anne babası. Gel. Gel. Gel buraya. Sabinim gel buraya. Gel. Gel. Gel buraya. Gel. Folluğuna. Geç folluğuna. Geç. Aferin. Gir içeri. Gir içeri. Ay. Onun yeri orası. Aferin. Tamam gir içeri. Hadi gir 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 gir, gir içeri. Şimdi dediğim gibi nerede? Şimdi bunları içeri yavaş yavaş sokacağız şimdi. Size maviyi de uçurayım hiç videoyu kesmeden. Bu bizim yavrumuz. Gel buraya gel gel gel. Gel buraya. Gel buraya. Dediğim gibi hiç ürkmüyor. Balkonda olduğu için beni de tanıyor bu kuşlar. Şu, şöyle yapayım arkadaşlar. Ha, bu buraya. Gir içeri, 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 içeri. İçeri gir. Ondan sonra nerede o yanık yavrumuz? Yanık yavruyu da yakalayalım arkadaşlar. <clears throat> Bunu da yakaladık. Şimdi şu maviyi uçuracağız. Dediğim gibi kuş ne yapar ne eder? Ya gir içeri gir gir gir. Hadi aşağı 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 aşağı. Hadi. Hadi. Ya Allah'ım yarabbim ya işte benim bu kuşlar var ya sinir ediyor ya. Ya şöyle var ya yaptıkları zaman yemin ediyorum deli oluyorum oraya gidince. Yani şeytan diyor vur kafasına bir tane uçur öyle. Eğer bir daha giderse uçuracağım abi. Hiç şansları yok. Git oraya. Git istersen git. Ha. Demek ki gidemiyormuş. Uçuracağımız zaman böyle işte kuşlar bazen sıkıntı çıkartabiliyor arkadaşlar. Nerede bizim mavi ayna kuyruğumuz? Şöyle bir bakalım. Mavi ayna kuyruk, mavi ayna kuyruk. Mavi ayna kuyruk burada.
Çık. Çık. Bak. Şimdi de çıkmıyor görüyorsunuz. İçeri girmeyen kuşlar dışarı çıkmaz. Dışarı çıktı. Uçacaksın aslanım, uçacaksın. Al. Al. İki taklalı kalktı. Şimdi burayı kapatacağım. İçeri, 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 içeri. Hiç dışarı şey yapmıyorum. Arkadaşlar videoyu bekleteceğim. Çünkü biraz kanat ısındırsın hayvan. yirmi iki dakikalık video olmuş. Bakın kuşumuz havada zaten. Ama ne yapar ne eder bilmem valla. Dediğim gibi yavaş yavaş nefeslendiriyoruz. Kanat verdik buna. Yani kanadını dizdi yani bu kuş. Yavru yumurta görmeyen bir yavru ekisi. Dediğim gibi yavru yumurta görmesi lazım kuşun ya. Yavru yumurta görmedikten sonra kuş kuş değildir ya bana göre. Çünkü o zaman daha oturaklı, daha iyi oynar kuşlar arkadaşlar. Yavrum yumurta görsün. Beğenmediğiniz takdirde elinizden çıkartacağınız zaman da dediğim gibi işte iki kere yavru yumurta görsün. Ondan sonra baktınız kuş bir şey yapmıyorsa çıkartın. Eğer bilmediğiniz kuşsa. Bildiğiniz kuşsa ya altından yavru da gelir. Neyse bir iki dakika daha bekleyeyim. Belki bir iki seferini yakalarım. Gelirse gelir. Bakın kızmıştı kuşumuz. İki, üç taklalı gitti arkadaşlar. Arkadaşlar neyse videomuz çok uzun oldu. yirmi üç dakikalık video oldu. Herkes Allah'a emanet olsun. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.